Emanet dizisinde beklediğimiz an artık geldi. Ve sonunda Seher gerçekleri öğrendi. Analiz videomuza başlamadan önce Seher Yaman'ı o kadar da kolay affetmeyecek diyenler aşağıdan videomuzu beğensin, hep birlikte sayımızı görelim. Seher izlediği videoya inanmadı ve nezaretteki Aysun ile yüzleşti. Aysun her şeyi tekrardan itiraf etti. En başından bu yana Emanet dizisi izleyicilerinin sabırsızlıkla görmek istediğimiz sahneler gelecek. İlerleyen bölümlerde en çok beklediğimiz an Yaman'ın Seher'e doğruları anlatmasıdır. Ancak Yaman'ın hatası çok oldu. Seher'e abisinin ilaçlarıyla oynandığını anlatıp da ona gerçekleri anlatmalıydı. Bu gerçekleri Seher'e anlatıp ve ona son derece güvenmesi gerekirdi. Sizlerin de bildiği üzere böyle büyük bir ilişkinin temeli güvendir. Dolayısıyla sevgi dürüstlük ile başlar. Ayrıca Seher'in bu konuyla ilgili biraz bile haklı olması fazlasıyla yeterlidir. Çünkü Yaman her zora sıkıştığı anda Seher'e yalan söylüyor, bu da Seher'i ondan uzaklaştırmaktadır. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.